Sevgili arkadaşlar, Türklerin İslamiyet'i kabulü ünitesi ile ilgili örnek test çözümlerine devam ediyoruz. Fasikül on iki ikinci test olarak soru bankalarınızdan siz de takip edebilirsiniz. Evet, Selçukluların arkadaşlar Anadolu'ya hakim olmaya başlaması ve burayı İslamlaşması üzerine Papa önderliğinde Batı dünyası, Türk İslam dünyası üzerine ne düzenledi? Haçlı seferleri düzenledi. Bu seferler başlamasında savaşlardan hangilerinin neden olduğu söylenebilir diyor. Arkadaşlar daha önce ders anlatımlarında bahsetmiştik. Cevabımız Malazgirt Savaşı olacak. Malazgirt Savaşı, bakın Dandanakan Savaşı Selçuklu'yla Gazneli arasında gerçekleşmişti. Gaznelilerin yıkılış süreciydi. Katvan Savaşı Moğollarla Selçuklu arasında gerçekleşti. Bu da Selçuklu'nun yıkılış süreci. Ee, diğer savaşlarla alakası yoktur. Cevabımız Adana seçeneğidir. Evet, dördüncü soruyla sırayla gidelim diye düşündüm. Dördüncü soruda Türk İslam bilginlerinden Yusuf Has Hacip tarafından yazılan Kutadgu Bilig, devlet teşkilatı ile ilgili olarak memleket tutmak için çok asker, çok ordu lazım. Bakın çok asker, çok ordu lazım diyor bir. Askeri beslemek için çok mal, servete ihtiyaç vardır. Ekonomik durumdan bahsediyor iki. Bu malı elde etmek için halkı zengin olması gerekir. Yine ekonomik durumdan. Halkın zengin olması için de doğru kanunlar yani hukuk sisteminden bahsediyor. Buna göre Yusuf Has Hacip'in devlet yönetiminde alanlardan hangilerindeki gücün önemini vurguladığı savunulabilir demiş. Ekonomik var, hukuk var, savunma askeri var. Yani cevabımız bir, iki ve üç olacak sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Diğer sorularımızla şu şekilde sayfamızı ayarlayalım. Gök Tanrı inancına sahip olan Türkler, atalarının ruhlarının azaptan kal- azapta kalmaması için yılın belli zamanlarında Tanrı adına kurban keserlerdi. Buna benzer bir soruyu bir önceki testte yine çözmüştük ve fakirlere dağıtırlardı. Kurban kesip fakirlere dağıtıyor. Bu durum aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu savunulabilir demiş. Yerleşik yaşamla alakalı değildir. Mimariden de bahsedemeyiz. Sosyal dayanışma arkadaşlar cevabımız. Halkın devlete güveninin artması. Evet, bu noktada baktığımızda olabilir ama arkadaşlar e, bu direkt devlet tarafından yapılan bir uygulama olmayabilir. Yani insanlar kendi arasında da bunu yapabilirler. Bu mantıkla eğer bunu devlet yapsaydı ve halkın ihtiyaçlarını karşılama noktasına devlet sürekli bunu yapıyor olsaydı ve cümlede de bunu söyleseydi D seçeneğini düşünecektik. Ticaretin gelişmesinden de bahsetmiyor. Cevabımız C seçeneği sevgili arkadaşlar.
Evet, diğer soruya bakalım. Divan Lügat-ı Türk, Arap, Araplara Türk dilini öğretmek, Türk milletinin yüceliğini, dilinin zenginleştiğini göstermek amacıyla Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Buna göre Kaşgarlı Mahmut'un anlayışlardan hangilerini savunduğu söylenebilir. Şimdi bakın, Türk dilini öğretmek istiyorsa arkadaşlar Divan Lügat-ı Türk adlı eserinde, burada dikkat edin, milliyetçi bir yaklaşım var. Yani ulusçu bir yaklaşım var. Bu bir kere banko var arkadaşlar. Merkeziyetçilik ülkenin tek merkezden yönetilmesiydi. Paragrafta bundan bahseden bir durum yok arkadaşlar. Teokratik de ülkenin din ile yönetilmesiydi. Paragrafta dinden bahseden bir yönetim anlayışı da yok. O yüzden cevabımız sadece Adana oluyor arkadaşlar. Evet, diğer soruya bakıyoruz şimdi. Şu şekilde devam edelim. Hindistan üzerine on yedi sefer düzenleyerek İslamiyet'in yayılmasını sağlayan Gazneli Mahmut'a Abbas halifesi tarafından sultan unvanı verilmiştir. Bu durumun Gaznelilerin aşağıdaki özelliklerinden hangisi üzerinde doğrudan etkili olduğu savunulabilir? Şimdi soru köküne göre bu durumun dediği durum ne? Yani hangisine bakacağım? Hindistan'a on yedi sefer düzenlemesine mi bakacağım? Halife tarafından sultan unvanı alınmasına mı bakacağım? Arkadaşlar soru kökünü çok iyi anlamanız gerekiyor. İşte soru kökünde eğer ilk cümleye takılırsanız konu başka bir cevap, başka bir noktaya gidecektir. Soru kökündeki vurgu Abbasi halifesinin sultan unvanı alması, buna vesile olan şey seferdir. Yani burada öne çıkartılan şey sefer değil, o sefer sonrasında ortaya çıkan sonuçtur. Buna, bu mantıkla bakacağız arkadaşlar. Sultan unvanını almışız halifeden. Yani dini bir noktada olaya bakmamız gerekiyor. Ee, burada doğrudan demiş zaten. Merkeziyetçi yönetim benimsemeden bahsedemeyiz. Çok uluslu olma noktasından bahsedemeyiz. Eğer ki sadece on yedi seferi ve Hindistan'a noktasını deseydi oraları almak ve çok uluslu noktayı düşünebilirdim. O yüzden arkadaşlar düşünmeyeceğim. Yine dini bakacağım. Stratejik yerlere sahip olma, yine sefer noktasından yola çıkıp işte baharat yoluna hakim olma ilişkisini düşünebilirdim. Bu da olabilirdi. Yine ilk cümleden yola çıkarak bunu da eliyorum. Teokratik yönetime sahip olma. İşte arkadaşlar bakın, halife tarafından dini noktada bir ünvan verilmesi bizim teokratik yapımızı besleyen, güçlendiren bir durumdur. Bağımsız devlet olma gibi bir durum söz konusu değildir. Yani cümle köküyle alakalı değildir sevgili arkadaşlar.
Evet, diğer soruya bakıyoruz. Türk İslam devletlerinde görülen durumlardan hangilerinin teokratik, neydi teokratik? Ülkenin din ile, yani din kurallarıyla yönetilmesine ne diyorduk sevgili arkadaşlar? Teokratik diyorduk. Teokratik yönetim anlayışının yansıttığı söylenebilir. Yani dini olacak. Hükümdarlığın halife tarafından onaylanması. Halife dini karakter, hükümdar dini karakter tarafından onaylanıyorsa teokratik vardır. Ülke halife adına hutbe okutması. Hutbe liderlik göstergesiydi. Halife adına bunu okutuyorsa teokratik vardır. Paraların üzerinde halifenin adının yazılması yine halife dini vurgu vardır arkadaşlar. Cevabımız bir, iki ve üçüncü seçeneklerdir. Evet, diğer soruya arka sayfadan devam ediyoruz şimdi sevgili arkadaşlar. Şu şekilde başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Selçuklularda hükümdarlık göstergelerinden biri değildir demiş. Liderlik sembolleri, hükümdarlık göstergeleri dediğimiz şey liderlerin sembolleridir arkadaşlar. Şimdi kendi adına para bastırması hem bağımsızlıktır hem de kendi döneminin başladığını, yani artık o liderin dönemi olduğunu gösterir. Bu noktada bir semboldür. Ülkenin yönetim birimlerine ayrılması, bu hükümdarlık sembolü olmaz arkadaşlar, dursun. Saray önünde nevbet. Nevbet dediğimiz şey davuldur. Yani aslında ilan etmedir. Duyduk duymadık demeyin vurgusudur aslında nevbet arkadaşlar. Hükümdarlar adına hutbe okutması zaten lider adına dua etmektir hutbe okutmak. Dönemin lideri kimse onun adına dua okunur. İşte buna hutbe denir. Bu noktadan da olur. Fermanlara tuğra. Tuğra arkadaşlar aslında mühür, bir nevi imzadır. Her liderin kendine göre bir imzası olur. Bu şekilde onu sembolize eder. Bu noktadan baktığımızda ülkenin yönetim birimine ayrılması söz konusu değildir. Diğer soru. Sultan Alparslan döneminde arkadaşlar, bakın Sultan Alparslan öldükten sonra daha önce veliaht tayin ettiği oğlu Melikşah, daha önce veliaht tayin ettiği, yani kendisinden sonra gelecek kişi olarak tayin etmiş. Buradan neyi görüyoruz arkadaşlar? Bir saltanat vurgusunu görüyoruz. Dursun. Büyük Selçuklu hükümdarı olmuştur. Ancak Alparslan'ın kardeşi Kavurt, Melikşah'ın hükümdarlığını tanımayarak isyan etmiştir. Yani burada bir de neyi gördük şimdi? Taht kavgasını gördük arkadaşlar. Bu bilgiye dayanarak Selçuklularla ilgili olarak ulaşılamaz demiş. Egemenlik hakkının hanedan üyelerine ait olduğu. Evet, kardeşi de liderlik hakkından pay istemiş. Çünkü aynı aileden, yani aynı hanedandan geliyor. Bu noktada etkisi vardır diyebiliriz. Ulaşılamaz dediği için buna ulaşılır, dursun.
Alparslan'ın saltanat sistemini uygulamak istediği. Bakıyorum oğlu Melikşah'ı veliaht tayin ederek aslında saltanatı uygulamak istemiş. Benden sonra ne olursa olsun dememiş. Yani aileden biri nasıl olsa geçer dememiş. Oğlunu direkt nokta atış göstermiş. Arkadaşlar buradan da saltanat vurgusunu öne çıkarttığını düşünebiliriz. İç sorunların dış sorunlara dönüştüğü. Paragrafta bir iç sorun, evet taht kavgası bir iç sorun ama bunu dış soruna taşıyan bir nokta, bir boyut, bir cümle yok. O yüzden arkadaşlar şuna ulaşamayız. Yani ulaşılamaz dediği için cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak sevgili arkadaşlar. Evet, diğer sorulara bakarak devam ediyoruz. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nda Rum, Ermeni, Gürcü, Peçenek ve Uzlardan oluşan Bizans ordusu tamamen Türklerden oluşan Selçuklu ordusuna yenilmiştir. Soru kökünde aslında bir mantık hatası var. Çünkü savaş başladığı dönemde Peçenekler ve Uzlar taraf değiştirerek Selçuklu tarafına geçmiştir. Bu da savaşın kazanılmasında etkili olmuştur. Yani, e, Türkler bu noktada Peçenek ve Uzlarla savaşmamıştır. Buna göre Bizans ordusunun Selçuklu ordusuna yenilmesinde diyor. Durumlardan hangilerinin etkili olduğu savunulabilir. Bizans ordusunda dini ve etnik birlikteliğin olmaması. Evet, mantık olarak doğru. Cümlede bunu vermiş zaten. Bir sürü farklı millet yer almakta vurgusunu yapmış. E, etnik demek millet demektir arkadaşlar. Farklı milletlerin olduğu bir noktada birlikteliği sağlamak zordur ilişkisini alabiliriz. Buna ulaşılabilir. Selçuklu ordusunun asker sayısının Bizans'tan fazla olması. Paragrafta bakın sayısal bir veri ortada yok. Bir sayısal değer vermemiş. O yüzden bunu eliyorum. Selçukluların yerli halkın desteğini alması. Yerli halk diye bir durumdan bahsetmiyoruz. Ha şunu deseydi, Peçenek ve Uzların desteğini aldı deseydi eyvallah. Ama burada yerli halk diye bir bahs geçmediği için bunu da eliyoruz. Yani cevabımız sadece Adana oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, diğer soruyla devam edelim. İlk Türk devletlerinde kut anlayışı neydi arkadaşlar kut anlayışı? Liderin gücü Tanrı'dan almasına, gücü Tanrı'dan aldığına inanılmasıydı arkadaşlar. Ee, ilk Türk devletlerinde kut anlayışı Selçuklular'da da devam etmiş. Yani İslam'dan sonra da devam etmiş demeye çalışıyor. Bu durum aşağıdakilerden hangisi kanıt olarak gösterilebilir? Arkadaşlar kut neydi? Lider Tanrı'dan gücü alıyordu ve onun soyuyla devam ediyordu. Yani o soydan devam ediyordu o güç. Bu noktadan baktığımızda göçebe yaşamdan yerleşik yaşama geçilmesi kutla alakalı bir durum değildir. Ülkenin hükümdar ailesine ortak malı. İşte cevap bu. Çünkü lider gücü Tanrı'dan aldı. O liderin kanı artık kutsal.
Çünkü Tanrı'dan güç aldı ve artık onun çocukları, onun soyu kutsal bir soy. İşte o güç hanedana devam ediyor. Ülkenin hükümdar ailesinin ortak malı kabul edilmesi uygulamasını başlatıyor. Ordu onluk teşkilattan, fethedilen yerlere boy adı verilmesinden, yaylak ve kışlak hayatından bahsedemeyiz bu noktada arkadaşlar. Evet, cevabımız Bolu. Şimdi diğer soruyla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Şu şekilde sorumuzu ayarlayalım. Evet. Şimdi yukarıdaki savaşlardan hangileri Selçukluların Anadolu'yu fethi için yaptığı savaşlardandır? Selçukluların Anadolu'yu fethi için. Dandanakan Selçuklu'yla Gazne arasında olmuştu. Orta Asya, Ön Asya için savaşmışlardı. Pasinler arkadaşlar Bizans'la yapılmıştı. Anadolu'ya yerleşme noktasındaki ilk akınlardandı arkadaşlar. Malazgirt zaten bin yetmiş bir Anadolu'nun kapılarının Türklere açıldığı savaştır. Yine Bizans'la. Katvans arkadaşlar Selçuklu'nun Karahıtay Moğolları ile yaptığı savaştır. Bu mantıkla Anadolu için dediği için Bizans'ı düşünmem gerekiyor. E, cevabımız iki üç yani Ceyhan olacak. İlk Türk İslam devletlerinde hükümdarlar halife tarafından verilen ünvanları kullanmışlardır. Halife ünvan veriyor, bizim Türk liderler de bunu kullanıyorlar. Hukuk alanında ise suçun niteliğine göre şer'i ve örfi mahkeme kullanılmıştır. Yani dini ve Türk gelenekleri birlikte kullanılmıştır. Buna göre Türk İslam devletleri ilgili olarak hangisi doğru olduğu savunabilir? Teokratik yönetimi benimsemişlerdir. Arkadaşlar şer'i kuralları hukukta uyguluyorsan teokratiksin. Yani dini kurallara göre hukuk uyguluyorsun, yönetim uygulamış oluyorsun. Teokratik olur. Eski geleneklerden bazıları devam ettirilmiş. Örfi dediğimiz zaten töre. Örf arkadaşlar Türklerdeki töredir. Eski Türk gelenekleridir. Bu noktada devam ettiğini de görüyoruz. Buna da ulaştık. Merkeziyetçi yönetim benimsenmiş, benimsenmesi diyor ya da benimsemişlerdir. Arkadaşlar merkeziyetçi yönetim Türklerde genel anlamda yoktur. Testlerde bakın hep karşımıza çıkıyor. Merkeziyetçi yönetim Türklerde yoktur. Türkler ülkeyi ikiye bölerler. Doğu ve Batı diye. Doğu merkezdir, Batı özerktir. Özerk statüde olduğu için e, genelde federatif bir yapı vardır ve bu noktada merkeziyetçilik yoktur. Cevabımız bir iki yani arkadaşlar Denizli seçeneği. Evet, Türklerin İslamiyet'i kabulü ünitesiyle ilgili örnek test çözümleri gerçekleştirdik arkadaşlar. Umarım faydalı olacaktır.